Bilinmeyen ruh, Azerbaycan. Ha, evet ben bir ruhum. Kardeşim, aslında ölmedim, Yunanistan şimdi bu ölümsüzler diye ölmüş numarası yaptım. Kardeşim, Yunanistan geliyor, ben yine ölmüş numarası yapacağım, tamam mı? Kardeşim Yunanistan'a attım. Yunanistan gelirse Türkiye öldü ya de, tamam mı? Türkiye'yi bulamadım. Yerini söyle yoksa seni öldürürüm. Türkiye öldü ya, sen iyice kafayı yemişsin. Tamam ya, itiraf ediyorum, Türkiye ölmedi, o kaçtı.